Herkese merhaba. Bugün İspanya Barcelona'dayım ve buraya kadar gelmişken İspanyol abur cuburlarını denememek olmaz dedim. Bu yüzden bugün İspanya abur cuburlarını yiyeceğim. Zaten abur cubur videoları herhalde benim en sevdiğim videolardan biri. Çünkü oturuyorsun ve yiyorsun. Yemek. Abur cubur. <laughs> Abur cubur videolarına bayılıyorum. Bakalım şimdi nasıl abur cuburlar var. Yeee. <laughs> Bütün abur cuburları kaptım geldim. Bak markete de söylüyorum. Charter La Franqui de la Consum. Ee, bunun içinde bir sürü şey var. Böyle birlikte yenen şeyler var. Abidik gubidik falan. Hiçbirinin ne olduğunu anlamadım alır, alırken. Elimde bir adet yoğurt var. Diğer ülkelerde yoğurt çok fazla olmuyor. Olsa da bir garip falan oluyor. <laughs> Ucu elimde kaldı, bu ne ya? Ekşi yoğurt gibi kokuyor bu. Deniyorum abi. Ha bir de bizim yoğurtlar gibi de kıvamı da bir garip. Bu yoğurt bir garip ya. Böyle yediğimi hissetmiyorum falan. Ben bu yoğurdu beğenmedim. Türk yoğurtları döver bence. Bir tane çileklisini almıştım belki yerim diye de bu çilek de dibinde nedense bunun. Ha neden madem yoğurt yapıyorsun çileği dibine kadarcık koyuyorsun? Enteresan. Snacks, Nutu Chips, salsa bar... Barbaco... Barbacoa. Barbekü soslu demek herhalde. Soğan, ee, sarımsak ve biber varmış içinde. Çok baharatlı kokuyor. Vallahi içine bir şey koymalık tasa benziyor şu anda. Böyle içine bir şey koyup süpürdetebilirim bence. Oha, çok güzel. Böyle normal cipsleri yediğiniz zaman biraz daha hafif bir his geliyor ama bu sanki içi daha doluymuş gibi. Böyle daha büyük olduğu için de olabilir. Büyük ve kalın birazcık ondan oluyor galiba. Ben bayağı beğendim bunu. Burki Coco. Gullo'nun Burki Coco'su. Ee, bu da böyle waffle gibi böyle. Gofret gibi aslında. İçinde de e, kokonat varmış. Abi bak şimdi bak. Gelen ürün bu. Resimdeki bu. Nasıl adam kakalıyorlarsa bak bak bak. Hayaller hayatlar yani şu an. Hmm, hafif güzel. Tatlı bayağı ama hafif o kokonatın tadını alıyorsunuz. Bir de bildiğin gofret bizde de var bunlardan. Bunun çikolatası var bizde. Kokonatı yok herhalde ama.
Hmm. Ben ben. Bu memlekette benim anlam veremediğim bir durum var. Memlekette sürekli tapas diye bir şey var. Tamam mı? Böyle tapas restoranları deniyor. İşte menüde tapas diye ayrı bir kategori falan var. Ben bu tapası sanıyordum ki, bak bu da mesela tapas ama bak şuradaki resimdeki gibi böyle altta ekmek, ekmeğin üstüne bir şeyler koyuyorlar. İşte deniz ürünü olabilir. Ne bileyim krem peynir bir şey olabilir, et koyabilir. Ee, o öyle ekmek üstü olan besine ben tapas deniyor sanıyordum. Tapas sipariş verdim. Bayağı deniz mahsulü tabakta geldi bana. Kalamar geldi tabakta. E bu tapas değil miydi dedim. Tapas dedi kadın. Ben de bir şey diyemedim. Çünkü tapasın tam olarak ne olduğunu anlamadım. Ee, internetten falan da bakıyorum çeviriden. Tapası tapas diye çeviriyor İngilizce'ye de Türkçe'ye de. O yüzden hiçbir fikrim yok. Şimdi ee, ben bunu aldım. Bu herhalde benim aldığım kadarıyla alt kısmı. Bunun üstüne işte peynir süreceğim. Bir şey süreceğim. Bakayım ne almışım onu sürmelik. Bir havarti peyniri almışım. Ne olduğu konusunda en ufak bir fikrim yok. Bir de krem peyniri almışım. Krem peyniri çünkü bu aralar ben bayağı sardım. Üstüne koydum. Peyniri de ver. Hı. Evet şu an ev yapımı tapas yaptım. Çok uğraştım gördüğünüz gibi zaten. Böyle atıştırmalık bir şey bu. Akşamları falan belki de. Ah, yemesi biraz zor ama atıştırmalık olarak bence süper. Ben bunu çok beğendim. Gayet güzel. Consum Mejillones en salsa veira. Çok güzel okumuyorum ya. Okuyamıyorum daha doğrusu. Bu bence midye içine benziyor. Sokakta satıcılar satar. Onun içine benziyor. Konservedeymiş bu. Bunu neyle yiyeceğiz? Nasıl açacağız bunu? Uy, ben bunu açıp geliyorum. Şu an bayağı kötü bir şey oldu. Dü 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 dü. Abi bütün şeyi yatağa döktüm. Hepsini yatağa döktüm. Ben ne yapacağım şimdi acaba? Bir de bunu ne, ne diye açıklayacaksın? Kanman sanmasınlar bir de bunu. Adam öldürdüm sanmasınlar. Çok çirkin görünüyor gerçekten ya. Bunlar her şeye salsa sosunu koyuyorlar ya. Ben anladım olayı da. Bu kadar çirkin bir şey olamaz ya. Bu ne ya? Murat'ın ayağı gibi kokuyor. <laughs> Çok kötü. Anneciğim. <laughs> Eee Yemas de espárragos extra. Bunun da ne olduğunu bilmiyorum ama bu konserve. Bu ne ya? Bu benim hoşuma gitmedi pek bak. Aa, yumuşacık bu ne? Bu ne ya?
Tanıdık geliyor. Pırasa mı bu ya? Kereviz mi yoksa? Esparragos. Esparragos. Kuşkonmazmış ya. Kuşkonmaz ne? Ha, kuşkonmaz. Bitki gibi böyle yeşil, yanında bir şeyler fışkırıyor. Anladım. Tamam tamam, biliyorum kuşkonmazı. Siz de hep kuşkonmazı bilmiyor mu sandınız? İlahi. Keke benziyor. Arenas. Artreso por naturaleze. Bayağı kek bu bence. Bence bayağı güzel. İçinde çikolata var gibi görünüyor ama tadı gelmiyor bence. Bunu markette gördüğümde de anlam veremedim buna. Enerji jelleri. Sporcu zımbırtısı falan mı bunlar acaba böyle? Jel, bunun kafasını kesip içine höpürdetiyorsun galiba. Şimdi şurasını kopardım. Iıı, ıı. İçinden sıvı bir şey akıyor ama şuradan sıvı bir şey akıyor ama anlayamadım ne olduğunu onun. Tadacağım, tadacağım. Çok kötü. Şu an ağız tadı diye bir şey kalmadı var ya. Çok kötüydü. Evet, genel olarak İspanyol abur cuburlarını beğendim. Beğendim mi acaba? Beğendim mi, beğenmedim mi? Nasıl beğenip beğenmediğimi nasıl bilmem ki. Ya güzelleri de vardı, kötüleri de vardı. O yüzden tam karar veremedim. Bu videonun da burada sonuna geldik. Video beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.